Ya benim kurallarımla oynarız ya da yine benim kurallarımla.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Dua edelim de bu şeyin bir kullanma kılavuzu olsun.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu kasaba iki çete için çok da büyük değilmiş be. Uyu ve bir daha uyanma. Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
İlk kan.
Onlara ilham patlaması.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz. Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Katledildin.
Böyle olmamalıydı. Bu kadar kaytarma yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok. Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Seri katil.
Çok kötü olmak çok iyi be.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Eller yukarı. Sadece ezikler kurallara göre oynar. Gözüme kestirdim seni.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın kuleyi yıktın. Bir düşmanı katlettin.
Yat oğlum aşağı.
İki de iki. Buraya kadar.
Eller...
Katledildin.
Aa! Tamir etmek için yeni bir alet.
Geri çekil. Toplan.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi? Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah Kaos, sen ne güzel bir ilham kaynağı.
Kuleniz saldırı altında.
Tüh be, benim hatam.
Takım arkadaşın katledildi.
Gözüme kestirdim seni.
Katledildin.
Böyle olmamalıydım.
Geri çekil.
Düşman katledildi. İki de iki.
Bu kadar kaytarma yeter.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda. Uyu ve bir daha uyanma.
Kana susamış. Bir düşmanı katlettin.
İyiler asla kazanamaz.
Katledildi. Düşman ikide iki attı. Seri katil. Geri çekil. Buraya kadar.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi? Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Geri çekil.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Geri çekil. Kana susamış. Toplan.
Havai fişekler patlasın.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yat oğlum aşağı.
Düşman ikide iki at. ikide iki. Üçte üç.
İyiler asla kazanamaz.
Manyak!
Tüh be, benim hatam.
Zafer!